Yunanca'da ruh ve eylem kelimelerinin birleşiminden ortaya çıkan psikodrama 1920'lerde geliştirilmiştir. İnsanların gittikçe ağırlaşan sorunlarına çözüm bulmak amacıyla tercih edilir. Çocuk ya da yetişkin fark etmeksizin her yaştan bireye hitap eden bu yöntem birbirinden farklı yöntemler aracılığı ile ele alınır. Kişilerin kendini ifade etmesini kolaylaştıran bir terapi yöntemidir. Yaşanılan sorunlar üzerine yeniden düşünülmesini ve sahnelenmesini sağlar. Ruh dünyasında bulunanların eylemsel hali olan psikodrama, yaratıcısının tiyatrodan yararlanarak geliştirdiği psikolojik bir grup tedavisidir. Psikodramanın sahnesinde hayaller, rüyalar ve ilişkilerle günlük hayattaki kaygılar, zorluklar ve tüm olumsuzluklar önemli rollere sahiptir. Şimdi ve geleceğe dair tüm sorunların çözülmesine yardımcı olur. Terapiye katılan kişilerin sorunlarını doğaçlama ve yaratıcılıktan faydalanarak oynaması anlamına gelir. Tedaviye yardım eden bu teknikte kişiler dramatik canlandırmalar yolu ile kendisini tanır ya da geliştirir. Psikodramaya katılan bireyler kendi hayatlarında yaşadıkları sorunları somutlaştırıp dışa vurur. Bu yöntem kişinin ailesi ya da eşiyle birlikte uygulanırken aynı zamanda tanımadığı insanlarla bir arada sahneleyebileceği oyunlardan da oluşur. Müzik, dans ve mim gibi gösteri sanatları kullanılarak kişinin yaşamı sahnelenir. Psikodramanın temel amacı kendiliğindenlik ilkesi ile duygusal ve davranışsal tepkileri uyandırmaktır. Dil ve perspektif kullanımlarını geliştirmelerini sağlar. Psikodrama ana karakteri ve grubu merkeze alan iki farklı çeşide sahiptir. İlkinde baş oyuncunun ruhsal gelişimi önemliyken diğerinde toplumsal boyutu olan konuların çözülmesi gerekir. Psikodramanın 5 temel öğesi sahne, protagonist, terapist, yardımcı egolar ve gruptur. Psikodramanın kullanıldığı birbirinden farklı sorunlar madde bağımlılığı, kaygı ve stres bozukluğu, depresyon, yeme bozuklukları, fobiler, ilişki ve aile sorunları, travma, otizm, öfke kontrolsüzlüğüdür.